Bir de beklediğimiz
Kolay gelsin.
alabilirsiniz.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. İzmir'de neler oluyor? Ee, nasılsınız? İyi misiniz?
Ali Bey teşekkür ederim. Ee, şu anda İzmir'deyiz. Ee, daha önceki bir e, deprem bölgesi, yani e, yıkılan evlerin olduğu bölgeden, e, oradaki çadır kentten e, ayrıldık. Şimdi yıkımı devam eden başka bir çadır kente geldik. Şu an buradayız.
Orası neresi?
E, burası, pardon, e, e, burası neresi? Başkanım bakar mısınız? Pardon. Bakar mısınız başkanım? Burası neresiydi? Olduğumuz, efendim?
Kızılay Kan Merkezi'nin olduğu yer. Kızılay Kan Merkezi arkası.
Kızılay Kan Merkezi'nin arkasındayız şu anda İzmir'de.
E, semt olarak
O, oradaki çadır kentteyiz. Semt olarak burası, semt olarak Bayraklı'dayız şu anda.
Bayraklı.
Merkezdeyiz.
Bayraklı'dasınız.
Evet.
E, yardımcı oluyorsunuz vatandaşlara. Biraz kendinizden bahseder misiniz? Neler yapıyorsunuz?
Evet. E, şu an e, ben Milli Beka Hareketi Genel Merkez Teşkilat Başkanıyım. Burada Kadın Kolları Genel Başkan Vekilimiz, İzmir İl Başkanımız, Nazilli İlçe Başkanımız, Nazilli Aydın İlçe Yönetimimiz, İl İlçe Yönetimimiz ve İzmir İl Yönetimimizle birlikte Aydın Nazilli'den e, hayırseverlerin katkılarıyla topladığımız işte battaniye, kıyafet, bot vesaire çocuk kıyafeti gibi giysileri burada ihtiyaç sahipleri dağıtmak, dağıtmak üzere e, yola çıktık, buraya geldik. E, daha öncesinde gene Bayraklı'da başka bir bölgedeki çadır kenti ziyaret ettik. Orada ihtiyaç sahiplerine gerekli malzemeleri dağıttık. Şu an oradan ayrıldık. Başka bir çadır kentimize geldik. E, burada da inşallah e, ihtiyaç sahiplerine elimizden geldiği kadar destek olmaya çalışacağız.
Evet, Süleyman Bey, e, e, Bayraklı'da e, enkaz altında kalanların tamamı çıkarıldı mı?
Efendim?
Ne durumda?
Hayır, hayır. Hala, hala, hala kurtarma çalışmaları devam ediyor. Arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Ee, tabii bu bölgede bir panik havası var. İnsanlar evlere girmekten korkuyorlar. Evlerine giremiyorlar. Ee, bu bölgedeki insanlarımız yeni bir çökme daha oldu şimdi arkamızda biraz önce. Ee, insanlar parklarda, bahçelerde, dışarıda geceyi geçiriyorlar. Gününü geçiriyorlar şu anda.
Artçılar, artçılar devam ediyor mu?
Artık depremler devam ediyor. Evet, aynen. Şimdi biraz önce zaten de arkamızda biz canlı yaparken bir, bir yer daha yıkıldı şu anda. Üç kat aşağıya çöktü bina şimdi.
İçinde insan var mıydı?
Efendim?
İçinde insan var mıydı?
Yok, boş bir bina üç kat daha çöktü şimdi.
Kendiliğinden mi çöktü?
Evet, evet.
Yani bir müdahale edilmeden çöktü değil mi?
Evet.
Süleyman Bey, halkın morali ne durumda? Halkın morali nasıl? Bir
Şimdi ee, biz diğer çadır kenti gezdiğimizde şöyle güzel bir tarafı da var Ali Bey.
gösterir misiniz etrafı?
Anladım.
Şimdi diğer
Etrafı biraz gösterir misiniz izleyici?
etrafı göstereyim tabii. Şöyle e, burada e, arama kurtarma ekipleri burada. Şu an istirahat olan arkadaşlarımız var. Yoğun bir şekilde çalışmalarından dolayı. Şu şekilde. E, yardım çadırlarımız var burada. Devam ediyoruz. Burada yine yardım görüyorsunuz. Şöyle Buca Belediyesi'nin yardım arabası var. Devam ediyor.
Biraz, biraz kamerayı yavaş çevirirseniz görüntü kalitesi.
Tabii.
Evet.
Tabii.
E,
Gördüğünüz gibi şurada bir tane e, yıkım çalışması ve arama kurtarma çalışması devam ediyor. Karşıda çadırın hemen belki görebilirsiniz şöyle.
evet. Çadırın için, içine girelim mi Süleyman Bey? Müsait olan çadırın içine. Nasıl?
E, pardon.
Yaşam alanı nasıl?
Hemen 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 gireyim bir saniye. Bir saniye. Girin buyurun.
Bunları verelim mi? Bunlar şeyler. Ee, buradan kalanlar.
Afiyet olsun. Evet.
Süleyman Bey, siz gönüllü olarak gönüllü olarak, gönüllü olarak halkımıza, halkımızın ihtiyacı olanları karşılıyorsunuz.
Efendim.
Doğru mu orada?
Evet. Evet. Aynen. Aynen. Doğru söylüyorsunuz.
Hangi S T K, S T K'ya kayıtlıydınız Süleyman Bey? Tekrar edelim de vatandaşlarımız duysun.
Milli Beka Hareketi Milli Beka Hareketi Derneği mensubuyum. Milli Beka Hareketi Derneği üyesiyim.
Evet. Süleyman Bey, e, vatandaşların morali ne durumda?
Efendim.
Orada e, nasıllar? E, bize özetler misiniz? Ne durumdalar?
Tabii.
Orada bir görevli görüyorum.
Şimdi,
Onlardan birine sorar mısınız? E, konuşma yapabilen birini bulabilir misiniz? E, AFAD, AFAD olabilir.
hemen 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 bir saniye. Bir saniye.
Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar tüm Türkiye'nin kalbi İzmir'de, Bayraklı'da atıyor. İnşallah e, daha fazla can kaybı olmaz. Enkaz altında kalanlar, e,
Ha, burada kolay değil. Canlı yayın şu anda. Bir röportaj var mı?
canlar, canlar kurtarmaya AFAD.
İsterseniz değil, ilgili arkadaşıma yönlendireyim sizi.
Şu an canlı yayındayız o yüzden.
Evet. Şimdi ki,
Ee, Ali Bey bir saniye, bir röportaj olan bir arkadaşımız var. Ee, bitirsin. Sonrasında burada yetkili e, arama kurtarma ekibinde yetkili bir arkadaşımız.
evet. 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 Size de ben devam edeyim.
Röportajı bitirsin, biz de röportaj yapalım.
Süleyman Bey, şu an enkaz altında kaç kişi olduğu söyleniyor?
Şöyle, efendim.
Tam bilgi alalım oradan. Kaç ölü, kaç yaralı var çıktı oradan.
Tabii hemen. Tabii. Bir dakika.
Hepsini soralım arkadaşlara.
Tabii. Ee, Ali Bey iki dakika bir röportaj yapıyor ekip lideri arkadaşımız. Bittiğinde tekrar biz alalım.
Evet.
Kendisinden bilgi alalım.
Evet. Evet, yayında ben anlatırım. Ee, kapat, kapat, kapatmayalım.
Yok. Tabii tabii devam edelim.
Canlı yayında.
İki dakika hemen.
Evet.
Kapatmayın, açık kalsın Süleyman Bey. Sıkıntı yok.
Açık, açık, açık. Tamam.
Evet, o arkadaşa siz de girin, yaklaşın biraz. Evet, gir, biraz daha girin. Baş boşluğunu alın. Evet. Yaklaş Süleyman Bey, siz de yaklaşın yanına. Bir şey olmaz, o röportaj yapan arkadaşın.
Şimdi
Ha, geldi mi? Merhaba.
arkadaşlar,
Konuşma, onlar konuşmak istemiyorlar. Evet. Merhaba, kolay gelsin.
bir saniye, şöyle ekip lideri arkadaşımız röportaj yapıyor, onu bekliyoruz. O bitsin, biz de yapacak.
Tamam.
Onu bekliyoruz. Bir saniye.
Süleyman Bey, siz nasılsınız? O deprem anında siz neredeydiniz? Neler yaşadınız?
Ben Aydın'daydım deprem anında.
Neredeydiniz?
E, Aydın'daydım. Aydın'da ikamet ediyorum.
Aydın'da çok hissedildi mi Aydın'da?
Aydın'da da hissedildi. E, bayağı bir hissedildi. Ondan sonrasında işte bugün de e, Aydın, Nazilli o bölgeden e, dernek adına topladığımız yardım malzemeleriyle burada ihtiyaç sahiplerine yardımcı olabilmek adına, dertlerini biraz e, biz de merhem olabilmek adına buraya geldik. E, bugün de buradayız.
Evet.
Dernek üyelerimizle birlikte.
Ceketten ayrılma sen.
Şimdi zannedersem bitmiş olmalı.
Devam ediyor. Bir iki dakika için bitecek. Bir iki dakika mı?
Evet. Siz e, enkaz alanına uğradınız mı?
Tabii. İki, önceki yıkılan e, iki enkaz alanında uğradım ben.
Kaçıncı kata gelmişlerdi? Orada çünkü sekiz katlı bina var.
Bina komple, komple bina yıkılmıştı.
En
Bizim gittiğimiz enkaz alanında. Ama arama kurtarma çalışmaları devam ediyordu. Komple yıkılmıştı bina. O şekildeydi. Ee, şimdi burada da yine yıkılan bir bina var. Orada arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Bulunduğumuz yerde.
canlı var mıymış orada?
Tabii olduğu söyleniyor. O yüzden arama kurtarma çalışmaları devam ediyor.
E, de, yani durduk yere bina çöktü diyorsunuz.
Yok yok, o başka bir bina.
Ha.
O başka bir bina. Bu başka bir
Bu, orada da o Bayraklı'dasınız. Evet. E, depremin en şiddetli olduğu yer Bayraklı galiba işte.
Şimdi e, şöyle yapalım.
Yaşandı.
Pardon. E, yetkili bir arkadaşımız geldi.
Evet.
Diğer kurtarma grubunda
Ekranı çevirin lütfen Süleyman Bey.
Eda Hanım, e, G A Arama Kurtarma ekibinden.
Tamam.
İsterseniz ben kendisine vereyim.
Ben, ben siz ekranı çevirin.
Bir saniye.
Evet.
görüşeceğim.
Şimdi Ali Bey, Ali Mor Bey, e, canlı yayını gazeteci kendisi. Şöyle buyurun. Buyurun.
Merhaba, kolay gelsin. Geçmiş olsun. Neler yaşıyorsunuz? Ne, neler yaptınız? Canlarımızı kurtardınız. Bize anlatır mısınız?
Ee, çok e, neredeyiz şu anda? Ben onu öğrenmek
Şu an yayındasınız.
Beyaz T V.
Ali Mor Beyaz T V.
Evet. Neler yaşadınız?
Biz gönüllü bir ekibiz e, ve ekibimiz burada ilk günden itibaren çalışmalarını devam ettiriyor. Arama kurtarma çalışmaları ilk akşamdan itibaren şu anda hala devam ediyor enkazlarda. E, dün de evet e, bir annemiz ve iki kızını e, enkazdan canlı bir şekilde e, çıkarma e, çıkardık e, ekibimizle beraber. E, bugün de e, çalışmalar devam ediyor aynı şekilde.
Türkiye'nin kalbi orada atıyor. E, herkes sizi <clears throat> takip ediyor. Enkaz altında e, bir canlı daha kurtarabilirsek dua diyorlar. Şimdi orada e, enkaz altında kalan kaç kişinin olduğu söyleniyor?
Şu anda gelmiyor ama.
Kaç kişinin olduğu söyleniliyor? Kaç kişi kaldı enkaz altında şu an?
E, bununla ilgili şu an bizde bir sayı yok. Onu herhalde e, AFAD yetkilileriyle ya da koordinasyonla konuşmak daha uygun olabilir.
Deprem esnasında siz neredeydiniz tam olarak?
E, deprem esnasında ekibimiz birçok farklı noktada bulunduğu için kişisel olarak ben İstanbul'daydım ama burada olan e, ekip arkadaşlarım da vardı.
Evet. Şimdi enkaz alan, dün enkaz alanında dört, dört kat kaldı demişlerdi. yirmi kişi olduğu söyleniliyordu. E, acaba dünden bu yana e, kaç kişi çıkarıldı? Bilginiz var mı?
E, yani biz en azından e, dört kişiyi enkazdan çıkardık, üçü hayatta olarak. E, onun dışında çalışmalar şu an devam ediyor ama sayıları e, herhalde diğer ekiplerde çalıştığı için e, şey yapmak gerekir, teyit etmek gerekir.
E, çok teşekkür ediyorum.
Tamam.
Allah razı olsun diyelim size. E, kendinize iyi bakın. Kendinize de dikkat edin. E, artçılar devam ediyor zannedersem. Doğru mu?
Evet evet doğal zaten tüm depremlerden sonra beklenen bir şeydir. Burada da devam ediyor artçılar.
Halk endişeli mi? Siz ne, ne, ne gözlemliyorsunuz? Halk endişeli mi şu an?
Ee, yani açıkçası biz şu an tamamen arama kurtarma bölgesinin içindeyiz ve tabii ki enkazlarda yakını olanlar endişeli. Ee, tanıdıkları, yakınlarını bekleyenler endişeli çok doğal bir şekilde. Ee, ama onun dışında dışarıdaki şeyle ilgili çok bir bilgim açıkçası yok çünkü enkazdayız genel olarak. Hı hı. Çok teşekkürler.
Çok kendinize iyi bakın.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun. Geçmiş olsun. Büyük geçmiş olsun. Evet Ayhan Bey, e, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Şey yapabilirsek siz devam edecek misiniz?
Şimdi Ayhan Bey,
Hı hı.
Yani önceden bilgi verilmesini tercih ederdim. Onu paylaşmış olayım.
Efendim? Teşekkür ederim.
Yani bu şekilde olması çok uygun olmadı.
Hı hı. Alo.
e, şimdi e, bize vatandaşların çadırların oraya giderseniz orada zorluk halkın halk halkı merak ediyorlar.
Evet.
Ee, endişe var mı?
Şimdi şu anda artık devam ettiği için e, tabii insanlar tedirgin, evlerine gir- girmek istemiyorlar. O, o yüzden park, cadde, sokaklarda e, vatandaşlarımız. E, tabii efendim.
Ayhan Bey, kamera, kamerayı öne çevirir misiniz ön tarafa? Oradaki çadırları evet görelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi vatandaşlar ihtiyaçlarını karşılıyorlar.
Evet.
Orada kurtarma baş, akut değil değil mi onlar?
Burada başka bir ekip var. Başka bir ekip. Hangi ekip?
Tamga Arama Kurtarma ekibi burada var. İstirahatte herhalde. Bayağı bir yorgunlar kendileri de.
Evet. Bir merhaba diyelim.
Ee,
Merhaba diyelim. Ee, konuşan, konuşan var mı? Sorar mısın?
Birimiz, bölge başkanımız var.
tabii. Hangisi? Buyurun. Buyurun.
Mer- merhaba.
Merhabalar.
Büyük geçmiş olsun. Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederiz. Sağ olun. İyi, iyi olmaya
Neler yaşadınız? Nasıl? Ne durumda? İnsanlar endişeli mi? Ne durumda? En,
Tabii ki e, hepimiz endişeliyiz. Yani enkaz altında insanlar var.
siz deprem,
Kurtarmak için çaba sarf ediyoruz. Umudumuzu kaybetmedik. İnşallah e, sağ çıkartırız. Bilmiyorum.
siz, siz deprem anında neredeydiniz?
Bekleyip göreceğiz. E, biz evlerimizdeydik. Ve e, deprem ikazı verildiği an biz hemen sahaya geldik.
Değil mi? Hayır, İzmir'de miydi?
Ekibimizle.
İzmir'de miydi?
Ben İzmir'de. Biz e, İzmir Tamga olarak evet İzmir'de yaşıyoruz.
Siz nasıl hissettiniz depremi? Neler yaşadınız?
E, anlatılmaz. Hiçbir şekilde kapılar e, açılmadı, kilitlendi. E, çocuğuma ulaşamadım. E, odadaki her şey devrilmiş. Kötüydü. İnanın çok kötüydü.
Siz hangi ekibe bağlısınız? Bir tanıyalım tam olarak. Hangi ekiptensiniz?
Tamga Arama Kurtarma Ege Bölge Sorumlusu Nuray Ergöl.
Nuray Aygün. Ee, şimdi orada enkazda kaç kişi olduğu bilgisi geliyor size?
Şimdi e, ilk baştan e, dokuz kişi dendi. E, şu an tam net e, kişi sayısı belirtemiyoruz. Neden belirtemiyoruz? E, boş binalar da varmış. İki daire boşmuş. Tam net e, kesin bilgiyi e, AFAD zaten e, duyuruyor, bildiriyor. E, bizler sadece e, onlar bize söylediği takdirde biz ekip arkadaşlarımıza bildiriyoruz.
Dün, dün e, e, Buse vardı, Buse. Buse kurtulmuştu. Buse. Siz gör, gördünüz mü Buse'yi?
E, dün e, biz isimce bilmiyoruz. Neden bilmiyoruz? E, dün e, bizim bulunduğumuz bölgede önce bir kişi, sonra iki kişi kurtarıldı.
O bir büyük hasarlı bir bina var. Büyük hasarlı bina. sekiz katlı söyleniliyor. Dün enkaz alına Sayın Cumhurbaşkanımız da oradaydı. Sayın Cumhurbaşkanımız da oradaydı. Ee,
O Ziraat Bankası'nın olduğu yerdeki e, enkaz, Cumhurbaşkanımız oraya geldi. Biz farklı bir bölgedeyiz.
o, Orada kaç ölü kaç yaralı var biliyor musunuz? Şu ana kadar çıkan kaç ölü kaç yaralı kaç canlı?
Şimdi o bölgede kaç yaralı var, e, enkaz altında e, kimler var onları bilmiyoruz. Çünkü biz farklı bölgelerde olduğumuz için e, bölgelerimizi bilebiliyoruz sadece. Yani ekipleri yönlendirebilirsek öğrenebiliyoruz.
Şu anki
Şu an e, bilgimiz yok yani.
şu anki çalış, çalıştığınız yerde kaç kişi o tam var tahmin ediyorsunuz?
Şu an e, dün akşam üç kişi çıktı. Dört kişi e, var şu an enkaz altında.
Tam olarak kaç saat geçti? Tam olarak kaç saat oldu enkaz altında kalanlar şu an?
Biz en son e, saat iki buçukta, e, iki buçuk üçte kurtardık. O saatten beri de e, bekliyoruz. İnşallah bilmiyorum, e, umudumuz inşallah sağ salim onları kurtarabilmek.
Kendinize dikkat edin, kendinize iyi bakın. Ee,
Çok teşekkür ederim.
hayır duası yapıyorsunuz. Ee, çok dikkat edin. Ee, herkese selamlar. Ee, evet.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Ee, Süleyman Bey, e, çadırın içinde me merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim. Siz nasılsınız Ali Bey?
Sağ olun. Ee, biraz çadırların
Telefonu veriyorum. Başkanımıza.
Evet.
hep berabersiniz. Sizi tebrik ediyorum.
Evet.
Sizi kutluyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, çok önemli.
Ben e, bir şey daha söylemek istiyorum Ali Bey. E, şimdi burada gördüğüm bir şey daha var.
Evet.
E, hakikaten e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti çok büyük bir devlet. Hakikaten e, devletimizi ve milletimizi iftihar etmek etmeliyiz. Çünkü buraya geldik. Buradaki arkadaşlarımız işte e, burada mağdur olan arkadaşlarımızı gördük. İnanın devletimiz o kadar hızlı bir şekilde e, gerekli tedbiri almış ki işte çadırlar olsun, battaniyeler vesaire ihtiyaçlar olsun. Hızlı bir şekilde biz birçok çadıra gittiğimizde e, teşekkür ederiz. Bizim ihtiyacımız yok. Devletimiz bizim ihtiyacımızı karşıladı. İhtiyaç sahibi başka arkadaşlarımıza verin diye öneriler aldık. Yani bu da bizi mutlu etti. Hani e, hakikaten devletimiz e, gerekli müdahale yapmış burada. E, ihtiyaçları karşılamış vatandaşlarımızın. O anlamda çok mutlu oldum.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Ara ara bağlanalım. Ee, beni bilgilendirin.
Olsun.
Ee, söylemek istediğiniz bir konu varsa buradan özetlemek iste özetlemek
Şimdi ben tabii e, e, şimdi burada hem İzmir Aydın ekip olmak üzere Milli Beka Hareket Derneği'nden birçok il ve ilçeden arkadaşlarımız da burada. E, deprem gününden itibaren burada olan arkadaşlarımız var. Dışarıdan gelip arkadaşlarımız var. Gönüllü olarak e, bu yardımlara katılan arkadaşlarımız var. Ben bütün Milli Beka ailesine çok teşekkür ediyorum. E, Sayın Genel Başkanımıza ve bütün dava arkadaşlarımıza buradan bir selam ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. Sağ olun.
çok teşekkür ediyorum. Ara ara bağlanalım Süleyman Bey. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun efendim. Hayırlı akşamlar. Sağ olun.